Selam arkadaşlar. Bugün Mortis ile çift hesaplaşma oynayacağız. Bir de on kez tekrarlayacağız. Tekrarlayamazsak da canımız sağ olsun. Artık ne yaparız? Diğer videoda yaparız. Bir şey akşam şu an çekiyorum. Akşam çekiyorum şu an. Yani abone olun, like atın. Ondan sonra yorum yapın. Niye artık? Niye kimse bana abone olup like atmıyor? Tek üç abone var arkadaşlar. Tek. Haydi lan piç. Ama bu çok ay, bu çok ay, bu çok ay aga. Bu fena kötü çok ay. O şoktu bir şey. Gebermezsen olmaz. Yine evlat edindim. Geç lan geç. Ben Mortis'im. Ondan lan. Pem uşak. Lan bunun arkadaşı Pem'miş. Ha, çok aşağı veriyor arkadaşlar. Onu bilin. Ben ı. Ama Mortis'e geçemez. Nem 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 miu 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 miu. Yorum yapın yani. Niye YouTube, niye TikTok hesabım yok diyenlere açmak istemiyorum. Geber seni gibi. Çok gücümü almadım arkadaşlar. <laughs> Bu kadar çok şey çalışıyor ya. Aga be, tekrar onlara başlayacaktık unuttuk. Arkadaşlar değiştirdim şeyimi. Kulübümü. Bugün kulübümün adı yüz yirmi bin kupalı açım. Kulübümün adı. Kulübümün adı. Vallahi kulübü diye katıldım. Lan ne oluyor? Kavga mı ediyorsunuz işte? Ya bak. Günahımı almayın bakın videoda. Bizim kediler arkadaşlar bunlar. Yeni kedi aldık. Ama bu şu şey yapayım. Şey. Aa, bu da geberdi. Aga ben senin çektiğim karakterin amına.
Çirkin oynamaya başladık arkadaşlar. O başımış ya. İnşallah Taya gelmez. Taya'nın özelliği çok sıkıntı olur. Yani iki yolda gelmiş. Abi vakit gelmesin. Heh, böyle al. Böyle al. Sizinle birlikte tabii ki de şey videoları da gelecek. Bir tane vur, bir tane vur, bir tane vur. Aga be, aga be aldık be. Burada mı? Bizimki de daldı arkadaşlar. Ama ah, hayır, aksesuar açtı. Aga be, aksesuar açmasaydı yanmıştım ben ya. O zaman çok da canımız şun. Arkadaşlar ben eski bir yaşta sildim. Yani sizinle birlikte kolay böyle kışa videolar gelecek Roblox ilgili. Roblox videoları da gelecek. Aga geç şu yaşama şaplayayım ben. Aşk gelmiş. Ya aga sende de mi var? Niye söylemiyorum? Bul. Bul koyayım sana. Koyayım. Koyayım sana bul. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Aç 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 bu şey yok. What the fuck? Yanım yanım yanım. Orada ikilik köşe mi var? Aa bu var. Çaplar şunu. Dur. Kaç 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 kaç. Kaç. Kıyıp bak çaplar. Kıyıp çaplar. Kaç o yüzden. Üç takım kalmış. Bir ya da iki olacak fena güzel olur. Niye arkadaşlar bana olup like atmıyorsunuz onu merak ediyorum. Seni çaplayayım kardeşim ben şöyle. Başka yapacağım. Pöl, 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 hem pöl. What the fuck? Pöl. Onu da şaplar zaten. Arkadaş oldu kaç. Yuşa, yuşa. Aa bak bu şaplarsın. Şaplarsın bekle. Donmama bekleseydin. Ay çok. Şu an tuvalet için videoyu bitireceğim ve öyle tuvalet gideceğim. Şu an çok sıkıştım.
Kaldım anne. Şu an Spike açacağız. Spike açma videosu tabii ki gelecek işte. Geber. Yakında ama ben de YouTube TikTok hesabı açacağımı biliyorum. Ve işte aga be. Benim bunun omega kutu hali var. Ya mal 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 mal. Kesinlikle geç kaldı. Ne ne ne. Kaçayım ben. Arkadaşlar. Sizce dünya... Hı? Şöyle çaplayayım ben hemen. Aşağıda. Şimdi beni aldılar. Şu kick'ini aldı. Aga bak. Yedilik şu kick. Alay dediysem alay. O yedilik şu kick. Arkadaşlar galiba yapamayacağız. Altısını yapalım bırakalım. Dördünü de diğer videoda yapacağız. Hadi be kardeşim. Hadi be kardeş. Çıktı. Canıma da değişin. Oha arkadaşlar ikimiz de Mortis'iz. Bayağı iyi. Ama diğerinde kostüm var. Bende yok. Yeah. Dokunmadan gebertti la. Bu bir şey şaplay. Ama kaçalım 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 kaçalım. Kaç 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 kaç. Kaç kaç. Evet hemen. Yani arkadaşlar otuz yıla anca yüz bin oluyor. Başka olamayız. Yok. Yine oraya bak şaplayacağım. Aga. Kaç kaç kaç. Kaç. Ya pöl pöl bak. What the fuck? Kaç kaç. Kaç.
Hatta beşini yapalım bırakalım. Ya tekrar oynamaya başlayalım. Yani bu maçı atalım bırakalım. Diğer videoda yaparız.
Bunun neresi her halükarda şey.
Çünkü şu anda hala dokuz dakika ve en fazla on beş dakika yapabiliyorum. on yedi, işte on altı dakika yapabiliyorum en fazla. Yani on beş dakika ulaşam dokunmuyorum. Bakın arkadaşlar. Dokunmadan canı gidiyor. Efsane bir şey. Aga aga aga. Aga dondurdu beni. Dondurdu beni. Dondurdu beni. Dondurdu beni. Dondurdu beni. Şuna da kötü oldum.
Şimdi aradı seni şöyle yarın başlasın seni almıyor.
Hay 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 hay.
Yani her halükarda başlasın. Niye gideceksin daha?
Son anda kayıt oldum arkadaşlar. Tabii, tabii ki de adam trollü. Ni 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 ni. Woo! Kro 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 kro. Falan filan yapay bırakıyor. Son üç takım kaldı. Ya aga bak bulaşma Charlie. Charlie bulaşma. Kuzenimde zaten Spike var. Hatta kundakçı Spike demeliyim. Kaçmam lazım, kaçmam lazım, kaçmam lazım, kaçmam lazım. Wow. Sen takımıma bak. Şampiyon. Daim işte. Propaganda açacağım. Babam tabii ki de yalan atıyormuş arkadaşlar. Yaptırmamış. Hiç açtık mı? Hayır. Abi gelin be. Charlie gelsin şaplayacağım. Ya abi bak. Ya aga be gebeyiş var. Gebert. Nitami iyi oynadı arkadaşlar. Üç yavaş kaçan da bitti. Şurayı alıp bırakacağım. Bakın Spike için duyun. Bakın yukarıda Spike. Taksici adam lan da. Abone olun, like atın.